Ekin Chips ve Anka Home Furniture ana sponsorluğunda Londra Aktüel devam ediyor. Bellona Londra şubelerinin yöneticisi Serap Yumak yaşadığımız bu süreçte mobilya sektöründe yaşananları değerlendirdi. Acil durumda ihtiyacı olan kişileri mağdur etmemek için titizlikle çalışıyoruz dedi.
Londra Aktüel ekibi olarak pandemi döneminde de esnaflarımızı ziyaret ediyoruz. Bellona Londra şubelerindeyiz. Efendim Pondurcent'teyiz. Serap Hanım'la birlikteyiz. Özellikle geçtiğimiz hafta konuşmuştuk ama bu dönemde yine çalışmalarınızı devam ettirmeye çalışıyorsunuz. Bir yandan da görüyoruz sizi zaman zaman müşterilerinizi de ziyaret ediyor. İsterseniz sizden dinleyelim efendim. Çalışmalarınızı nasıl yürütüyorsunuz özellikle bu dönemde?
Öncelikle hoş geldiniz tekrar. Pandemi zamanında biraz tabii eskisi gibi çalışamıyoruz ama mümkün olduğu kadar adapte olmaya çalışıyoruz. Hem müşterilerimizi mağdur etmemek için hem de acil ürün isteyen veya ürün değiştirmek isteyen müşterilerimize yardımcı olmak amacıyla çalışan arkadaşımız Ali Bey ve ben sürekli mağazadayız. Lewisham da yine aynı şekilde açık ama her müşterilerimizi satış için mağazaya alamıyoruz. Satış yapıyoruz ama nasıl yaptığımızı ben tekrar bir hatırlatma yapayım. Müşterilerimiz de zaten yavaş yavaş onlar da artık alışmaya başladı. İnşallah umut ediyorum. Uzun süre böyle alışkın olmayız bu duruma. Tekrar eski halimize döneriz ama müşterimiz bizi arıyor. Koltuk, acil koltuk almam lazım veya baza başlık alacağım var mı diye. Biz kendilerine stoktan olanları söylüyoruz veya sipariş etmek isterse web sitesine bakmasını istiyoruz. Veya acil lazımsa örneğin mağazadaki bir baza başlığın resmini gönderip bunlar stokta var, almak ister misiniz diye ona göre fiyatta da anlaşıyoruz. Daha sonra çünkü fatura imzalamaları gerekiyor. İmzasız maalesef bir şey gönderemiyoruz. Mağazaya çağırıyoruz. Hemen bir gösteriyoruz ürünü. Tekrar fatura yapıp teslimat tarihini ayarlayıp bu şekilde müşterimize satış yapabiliyoruz. Mağaza içerisinde sınırlı insanlar olmak durumunda. Bazen müşterilerimizi kapıda bekletiyoruz. Müşteri içeriden çıkması lazım diğer bir müşteri alabilmek için. Bu durumlardan dolayı müşterilerimiz aslında çok memnun değil bu şekilde çalışmamızdan. Biz de değiliz ama hem ihtiyacı giderebilmek için hem de insanları mağdur etmemek için teslimatlarda özellikle maalesef bu şekilde bir süre daha çalışmamız gerekiyor.
Şunu sormak istiyorum. Yani acil durumlar derken özellikle ev taşıması mı gerekiyor? Nasıl mesela aciliyetler oluyor özellikle mobilyada?
Şimdi örneğin koltuğu kırılmıştır veya çökmüştür. Biz mümkün olduğu kadar Türk mobilyası olarak, Bellona olarak yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ama takdir edersiniz ki örneğin İngiliz firmaları kesinlikle açık değiller. Onlar kapalılar tamamıyla. Müşteri ürününü oradan almış olabilir. Evde şu an koltuk oturacak halde değildir. Kırılmıştır veya yatağı çökmüştür. Bu durumlar olduğu zaman tekrar onlara gidemiyorlar. O yüzden bizi arıyorlar veya belki diğer Türk firmalarını ararlar. Elinizde olan ürünler hangisi diye.
Bir de insanların korkusu şu, pandemi zamanında başka bir firmalardan sipariş verdiğimiz zaman sipariş zamanında gelecek mi diye bir kaygı var. Bizim fabrikamız çalışıyor. %30 eksi halde çalışıyorlar. Çünkü onlar da biraz hem sosyal mesafeyi koruyup hem de hasta olan çalışanları uzak tutmaya çalışıyorlar fabrikadan. O yüzden sürekli çalışıyorlar. Mesela bir örnek daha vereyim aciliyetle alakalı. Müşteri bir döşek almış, bizden acil döşek istedi. Döşeği de çökmüş, yaylarını falan hissediyorlarmış, rahatsız durumdalar. Şimdi kendisi farklı bir yere gitse 1-2 ay belki 3 ay daha bekleyecek. Ben zaten stoktan satmak istediğimden dolayı çok stok getirmiştim. Ürünlerimiz var, stoklarımız dolu. İstediği döşeklerin isimlerini verdim. İnternette lütfen bak detaylarına dedim. Kendisi internetten detaylarına bakıp daha sonra buraya gelip seçimini yapıp gidecek. Ayrıyeten acil isteyenlere veya showroom'dan ürün almak isteyen müşterilerimize Lewisham dahil showroom'dan %50 indirimle koltuk takımı da veriyoruz. Mağazadan %50 vermemizin sebebi de 2021'e çok güzel yeni ürünlerle girecektik. Siparişlerimiz hazır, ürünlerimiz var. Biraz acil isteyen, bunlar da aslında yeni ürün, 2020'nin ürünleri. Biz geçen sene ve bu sene içerisinde de bu virüsten dolayı, pandemiden dolayı yeterince müşterilerimize ürünlerimizi gösteremedik. O yüzden yeni ürünlerimiz hazır. Bunlar da zaten yeni ürünler. Mağaza içerisindekiler de sürekli yeniliyoruz 2020'nin ürünleri. Ama acil isteyen müşterilerimiz Lewisham'a da gitsinler. Arasınlar mutlaka önce gelmeden lütfen rica ediyoruz. Enfield'a da gelebilirler. Örneğin Vitale koltuğum şu an üzerinde oturduğumuz %50 neyse etiket fiyatından verebiliriz. Teslimatını da hemen yapabiliriz. Bu hafta teslimatlarda Büyükelçiliğimizin ürünleri, sipariş vermiş olduğu ürünleri de teslimat yaptık. Bir iki haftaya kadar konsolosluğu da yapacağız. Resimlerini sosyal medyamızda da paylaşırız. Bizim için çok güzel bir duyguydu, gurur vericiydi. Çünkü çok insanlar ziyaret ediyor oraya ve Bellona koltukların üzerinde olmaları gerçekten çok güzel bir duygu. Bu zor dönemlerde bizi tercih eden müşterilerimize, mevcut olan müşterilerimize çok teşekkür ediyoruz.